Çok değerli partililer, çok kıymetli basın mensupları, Demokrat Parti geleneksel pazar toplantısına hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce şu anda AYT sınavında bulunan gençlerimize başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Umarım emeklerin karşılıklarını alıp iyi puanlarla iyi üniversitelere, iyi programlara yerleşirler. Sorunları ve hukuksuzluklar ülkesi Türkiye'nin üniversite sınavı ve yerleştirme konusundaki adaletsizliği ve çocuklarımızın haklarının, emeklerinin nasıl gasp edildiği konusuna girmeden önce birkaç gündem konusunda açıklamalar yapmak istiyorum. 17 Haziran Cuma günü 9. Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'in ölüm yıldönümüydü. Bugün bizler Babalar Günü'nü kutlarken büyük siyasetçi, mühendis, devlet adamı, Türkiye'yi gaz yağından aydınlığa, sabandan traktöre geçiren demir çelik, şeker, çimento fabrikaları, 58 üniversite, 209 baraj, Boğaz Köprüsü gibi birçok eserin mimarı, halkın layık gördüğü sıfatıyla Türk milletinin babasını da saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Bu hafta yine güzel bir haber yaşadık. Paralimpik Dünya Yüzme Şampiyonası'nda kızımız Sümeyye Boyacı altın madalya aldı, dünya şampiyonu oldu. Ve ülkemize ve şehrimize çok büyük bir gurur ve sevinç yaşattı. Vesileyle Sümeyye kızımıza, antrenörü Mehmet Bayrak'a, ailesine, emeği geçen herkese, Eskişehir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'ne teşekkür etmek isterim. Yüzme konusunda ilimiz büyük başarılar gösteriyor. Son zamanlarda milli takıma oyuncular veriyor. Elbette başarılar altyapı çalışmaları ve tesislerle birlikte gelmektedir. Spora, özellikle yüzme sporuna havuzlarıyla destek veren Büyükşehir Tepebaşı Gençlik ve Spor Müdürlüğü Yenikent Olimpik Yüzme Havuzu bu başarılarda çok büyük rol oynuyor. Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Kazım Kurt'tan da seçim taahhüdü olan kapalı yüzme havuzu projesinin bir an önce başlatmasını istiyoruz. Bu konuda kendisine her türlü desteği vermeye de hazırız. Sağlıklı, başarılı sosyal bireyler yetiştirmek için geleceğimizin teminatı gençlerimizi, çocuklarımızı spora yönlendirmek büyük önem arz ediyor. Yeni tesisler ve imkanlarla daha çok gencimizi spora teşvik etmek için çaba harcamalıyız. İlk görevimiz bu olmalıdır. Eğitim konusuna girince iktidar yine eğitim konusunda çok ince hesaplar peşinde.
Üniversite sınavında biliyorsunuz baraj puanı kaldırıldı. Bir net yapan artık üniversiteye girebilecek. Sözde boş kontenjanları doldurmak için yapılan bu uygulama üniversitenin işsiz sayısını arttırmaktan başka hiçbir işe yaramayacak. Her ilde altyapısı oluşturulmadan, öğretim üyesi yetiştirilmeden açılmış niteliksiz üniversitelerle karşı karşıyayız. Bu kadar üniversite mezunu istihdama katamadığınızda %25 olan genç işsizlik oranımız maalesef %30'ların çok çok üstüne çıkacaktır. İstihdama katılmayan genç sayısı arttıkça sosyal sorunların katlanarak artışı da kaçınılmaz. Maksatlı yapılan ve mantığı olmayan bu uygulama ile daha çok genci üniversiteye göndermek yerine yapılması gereken Türk ekonomisinin, sanayinin, üretimin ihtiyacı olan meslek ve teknik liselerine gereken önemi vermek, sayısını, niteliğini ve kalitesini arttırmaktır. Diğer bir konu, devlet üniversitelerinde öğrenim gören gençlere verilen burs sayısı yetersiz, hatta yok denecek kadar azdır. Ekonomik zorluklar sebebiyle gençlerimiz mecburen öğrenim kredilerine yöneliyorlar. Ancak kredi geri ödeme faizleri yıllık üfeye göre endekslendiğinden korkunç faizlerle banka kredisi gibi geri ödemelerle karşılaşıyorlar. Türkiye'de öğrenim kredisini ödemeyen öğrenci sayısı maalesef 5 milyona ulaşmıştır. Borç vadesi dolan yüz binlerce öğrenci yasal işlem ve takip altındadır. Binlercesine hacizler gönderilmiştir. İktidarın inşaat şirketlerine vergi muafiyetleri getirip yüz milyonlarca dolar borçlarını silerken kendi çocuklarına gördüğü bu uygulama kesinlikle reva değildir. İktidar her konuda o kadar pişkin ki yine Cumhurbaşkanımız bu hafta yaptığı bir açıklamasında Gençlik ve Spor Bakanı'na teyit ettirerek Türkiye'de hiçbir devlet üniversitesinde yurt ve barınma sorunu olmadığını söyledi. Ama benim aklıma gelen bir örnekle bugün İzmir'e 2 saat uzaklıkta Urla'nın kırsalında bulunan İzmir bir devlet üniversitesi olan Türkiye'nin en iyi teknik üniversitelerinden biri olan İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde 5400 öğrenci öğrenim görmektedir. Ve bu üniversitenin Kredi Yurtlar Kurumu yurt kapasitesi anca 1000 kişidir. Üniversite öğrencileri bu örnekte olduğu gibi uçuk yüksek kira bedelleriyle ev sahiplerinin insafına terk edilmeye devam ediyor.
Yine geçen hafta bir annenin bizzat bana söylediği bir durumu size aktarmak istiyorum. Geçen yıl dil puanı ile Türkiye ilk 15 bininci dilimine giren bir öğrenci Hacettepe ve muadili bir okul gibi bir programa yerleştirmeye beklerken araya giren 6.000 sığınmacı kontenjanı nedeniyle 21 bininci sıraya gerilemiştir. Ve herhangi bir programa yerleşememiştir. Sığınmacılara desteği, insani desteğe yardımları anlıyoruz. Ama bunun için kendi çocuğumuzu mağdur etmek kesinlikle hak değildir. Emeğini, gözyaşını, uykusuzluğunu, anne babasının feragatını, stresini, zorluklarını yok saymak bu kadar kolay olmamalı. Kimsenin kendi insanımızı, çocuğumuzu mağdur etmeye, emeğini çalmaya hakkı yoktur. Geçen yıl 41 bin sığınmacı yüksek öğrenim programlarına yerleştirildi. Bunların yaklaşık varsayılan 5 ile 6 bin arası hukuk fakültelerinde ve siyasi bilimler programlarında. Bu demektir ki yakın zamanda Türk hukuk sisteminde, kamu yönetiminde yabancı uyruklu kişiler göreceğiz. Biz bunları telaffuz ettiğimizde bizi ırkçılıkla suçlayanlar var. Bize Avrupa'daki milletvekili ve yönetici olan Türkleri örnek gösteriyorlar. Unutmayınız ki onlar o ülkede yaşayan ikinci ve üçüncü nesil, orada doğup büyüyen, vatandaşlığını almış, ülkeye entegre olmuş Türklerdir. Bizdeki gibi dün gelmiş değillerdir. Ekonomi, tarım, geçim sıkıntısı derken bugün de üniversitenin sorunlarına kısaca değindim. Ama görülüyor ki artık iktidar ipin ucunu kaçırmış. Tüm kurumlar ağır bir dejenerasyona maruz kalmıştır. Karanlık gidişattan kurtulmak için yapılacak tek şey bir an önce sandığa gitmektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu arada tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Ayrıca bugün Eskişehir Spor'umuzun 57. doğum günü. Eskişehir Spor'umuzun doğum günü kutluyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım, bir fotoğraf alayım ben.
Tamam.